Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Furkan Hoca. Bugün 5. sınıf 1. dönem 1. yazılı matematik soru çözümünün ikinci videosundayız arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden ilk sorumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuza diyor ki aşağıda bir sayı örüntüsü verilmiştir. Buna göre bu örüntünün ilk basamaklı en büyük terimi kaçtır? Arkadaşlar şimdi elimizde bir örüntü var. Düzenli artıyor. Mesela aralarda belli bir sayı sistemi var arkadaşlar. Bu sayı sistemini bulmak için istediğiniz sayıdan arda arda gelenlerden diğerini çıkarabilirsiniz. Mesela ben 29'dan 17'ye çıkaracağım arkadaşlar. 29'dan 17'ye çıkaralım hemen. Arkadaşlar 9'dan 7 çıktı 2. 2'den 1 çıktı 1. Arada 12 fark varmış. Emin olmazsanız 41'den 29'u da çıkarabilirsiniz arkadaşlar. 11'den 1'den 9 çıkmaz arkadaşlar. Komşuya gideriz. Şurada 3 alır. Burası 11 olur arkadaşlar. 11'den 9 çıktı 2. Şura artık 3 olmuştu. 3'ten 2 çıktı 1. Yine 12 oldu arkadaşlar. Demek ki aradaki fark 12'ymiş. Örüntü 12'şer artıyormuş. Buna göre bu örüntünün iki basamaklı en büyük terimi kaçtır? Arkadaşlar 12 ekleyerek gideceğiz. Şimdi en son terim elimizde 53 var. 53'ün üzerine 12 ekleyerek gidelim arkadaşlar. Yani şurayı yazayım. 53, 65, 77, 89. Arkadaşlar 89'a 12 eklerseniz şurada göstereyim. 9 artı 2 11, elde var 1. 8 artı 1 9, 1 de elde 10. 101 çıkıyor arkadaşlar. 101 en büyük. Ama sorumuzda iki basamaklı diyor. O yüzden iki basamaklı en büyük örüntümüz 89'dur arkadaşlar. Yani D seçeneğimizdir. Hemen diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Verilen ifadenin doğru olabilmesi için A yerine kaç farklı rakam yazılabilir? Arkadaşlar şimdi size bir soru. A yerine atıyorum. Bir saniye şöyle yapayım. Şimdi arkadaşlar A yerine 4 yazmış olsaydık, pardon, A yerine 4 yazmış olsaydık bundan büyük diyebilir miydik arkadaşlar? Arkadaşlar büyük küçüklüğe nereden başlardık? En soldan başlardık arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz ki burada Burada en sol 6. Burada da 6. Eşit gidiyorsa bir şey diyemeyiz arkadaşlar. Mesela burada 8. Burada da 8. Burada 4. Burada 4. Ama mesela buraya A yerine 4 dersek burada da 4. Ama işler burada değişir arkadaşlar. Eğer A yerine 4 dersek bura 7, bura 8 arkadaşlar. Burası sağ taraf daha büyük olmuş oluyor. O yüzden A yerine 4 yazamayız. Ne yazabiliriz arkadaşlar? 4'ten büyük yazabiliriz. Atıyorum 3 diye yazamayız arkadaşlar. Çünkü 4 3'ten daha büyük. Yine burası büyük olur. Ama 4'ten sonra 5, 6, 7, 8 ve 9 rakamlarını yazarsak bunlar sağlayacaktır arkadaşlar. Yani 5 tane rakam var. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Hemen 3. sorumuza geçtik arkadaşlar. Birler bölüğü 42, milyonlar bölüğü 153 ve binler bölüğü 17 olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar birler bölüğü 42 demiş. Şimdi şöyle bir şey yapsak arkadaşlar. Bunları için sayı olduğunu farz edelim. Birler bölü en sağ taraf arkadaşlar. Binler bölü ortadaki yer arkadaşlar. Milyonlar bölü de en sol arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Bunu göstermek için yazdım. Şimdi sorumuza geçelim. Birler bölü 42. Arkadaşlar birler bölü en sağ tarafta 42 yazdık. 0 ekliyoruz. Çünkü 42 demiş. Atıyorum 142 falan deseydi 1 koyardık. Ama 0,42 olması lazım. Binler bölü 17. 17 yazıyoruz arkadaşlar. Ama sadece 17 olduğu için binler bölü'nün başına 0 ekliyoruz. Çünkü ekstra bir şey söylememiz arkadaşlar. Atıyorum 217 deseydi binler bölü 0 yerine 2 yazardık. Ama sadece 17 dediği için 0 yazıyoruz arkadaşlar. Milyonlar bölü 153 diyor arkadaşlar. 153'ü direkt yazabiliriz arkadaşlar. Milyonlar bölü burası, binler bölü burası, birler bölü de burası arkadaşlar. Şimdi cevabımız hangi şıkta oluyor arkadaşlar? 153 milyon 17 bin 42. Doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlarım. Hemen diğer soruya geçelim arkadaşlar.
10.202.444 sayısının binler bölüğünün basamak değerleri toplamı kaçtır? Arkadaşlar da önceki soruda da yaptığımız gibi binler bölüğü diyor. Binler bölüğü şu 202'nin olduğu taraf arkadaşlar. Binler bölüğünün basamak değeri toplamı kaçtır dediği için direkt yani binler bölüğü arkadaşlar, şimdi şöyle yapacaksınız. Binler bölüğündeki sayıyı yazıyorsunuz arkadaşlar. Çarpı hangi bölükteyse o sayıyla çarpıyorsunuz. Atıyorum birler bölüğünde olsaydı 1 yazardık. Binler bölüğü dediği için 1000 yazacağız arkadaşlar. Adı üstünde. Bunu çarpacağız. Kısa yoldan çarpmasını da öğreteyim arkadaşlar. Binin sağında 1000 sayısının içinde 3 tane sıfır var arkadaşlar. Yazdığımız sayının çarptığımızda atıyorum 1000'ini çarpıyorsak içinde 3 sıfır olduğu için sonuna 3 sıfır ekliyoruz arkadaşlar. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir. Hemen vakit kaybetmeden diğer soruya geçelim arkadaşlarım. 5'in karesi eksi 4'ün karesi işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şu üslü ifadedeki şu üzerindeki 2'ye kare deriz arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi arkadaşlar üst sayılarda bildiğimiz gibi ne yapıyorduk? 5 üzeri 2 demek nedir arkadaşlar? 5 sayısını arda arda 2 defa çarpmaktır. 4'ün karesi ne demektir arkadaşlar? 4 üzeri 2. 4 sayısını kendisiyle bir defa çarpmaktır. Şimdi arkadaşlar 5 çarpı 5 25'tir. 4 çarpı 4 16'dır. Soruda bunların farkını istiyor. Farkı ne yaparız arkadaşlar? Birbirinden çıkartırız. 25'ten 16'yı çıkarırsak doğru cevabımız 9'dur arkadaşlarım. Yani doğru cevap C seçeneğidir. Hemen vakit kaybetmeden bir soruya geçelim. Arkadaşlar tekrardan örüntü sorusu. Birinci adımda 3 tane kare vermiş. İkinci adımda 5 tane kare vermiş. Üçüncü adımda sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İlk adımda 3 tane kare var. İkinci adımda 5 kare var. Üçüncü adımda 8 kare var. Arkadaşlar 3, 5, 8 şu olmadı arkadaşlar, pardon. 3, 5, 8 de gitmiş arkadaşlar. Demek ki örüntümüz şöyle. Bu 2 artmış. Bu 3 artmış. Bundan sonraki 4 artacak arkadaşlar. 12. Yani 4. Bundan sonraki kaç artacak arkadaşlar? Evet, doğru bildiniz. 17. 5 arttı çünkü.
Buraya sığmayacak. Şurayı yapalım arkadaşlar en iyisi. Sağ üstte. Şimdi 17. 6 artacak değil mi arkadaşlar bir sonrakinde? Çünkü önceki 5 arttıydı. 6. Bir daha arttıralım arkadaşlar. Bu sefer 7 artacak. 30. Şimdi arkadaşlar bizden 7. adımda kare sayısı istiyordu. Birinci adım 3, ikinci adım 5, üçüncü adım 8, dördüncü adım 12, beşinci adım 17, altıncı adım 17, 5. adım 17, 6. adım 23, 7. adım 30 arkadaşlar. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlarım. 504 milyon 64 bin 80 okunuşu verilen sayı için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hemen sayı olarak yazalım arkadaşlar. 504 milyon demiş. 504 milyon 64 bin 80. 64 bin 80. Sayıyı yazdık arkadaşlarım. Şimdi hangisi yanlıştır diyor. Buraya dikkat edin arkadaşlar. A, hemen şıkları okuyalım arkadaşlar. Şıklardan eleme yapalım. A şıkkında diyor ki basamak değeri en büyük rakam 5'tir. Evet arkadaşlar. Basamak değeri en büyük diyorsa en baştaki sayıyı alırsınız. Mesela basamak değeri en küçük sayı nedir? 0'dır. Çünkü birler basamağında. Bu 100 milyonlar basamağında. Bu doğrudur arkadaşlar. Sayı değeri en büyük rakam 8'dir. Sayı değeri. Arkadaşlar sayı değerinde hangi sayı en büyükse onu alırsınız. Atıyorum sayı değeri olarak 5 mi büyüktür yoksa 4 mü büyüktür? 5 büyüktür arkadaşlar. Ama basamak bambaşka. Sayı değerinde direkt sayının kendisini alıyoruz. O yüzden en büyük 8'dir. Bu da doğru. Binler bölümündeki sayı 604'tür. Yanlış arkadaşlar. Binler bölümünde 64 var. 604 değil. Bu yanlış. D'yi de okuyalım arkadaşlar. Milyonlar bölümündeki sayının rakamlar toplamı 9'dur. Milyonlar burası arkadaşlar. 5 artı 0 artı 4 arkadaşlar. Zaten 0 etkisiz eleman olduğu için 5 artı 4 9'dur. Bu da doğru arkadaşlarım. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir. Vakit kaybetmeden bir diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. 584 milyon 372 bin 169 doğal sayısında basamak değeri en büyük olan rakam A, sayı değeri en küçük olan rakam ise B'dir. Buna göre A eksi B ifadesinin eşiti kaçtır? Arkadaşlar basamak değeri en büyük olan rakam için ne demiştik? Sayıyı şöyle büyükçe yazalım. Daha rahat görün arkadaşlarım.
Şimdi arkadaşlar ben basamak değeri en büyük rakam ne demiştim? 100 milyonlar bölüğündeki daha büyüktür. Çünkü ne kadar en soldaki, siz şöyle tüyo vereyim arkadaşlar. En soldaki rakam en büyük basamak değerine sahiptir. Yani buradaki en büyük olan basamak değeri en büyük olan rakam A ise A eşittir 5'tir. Bu cebimizde arkadaşlar A eşittir 5 yazalım şuraya. Sayı değeri en küçük rakam ise B'dir. Arkadaşlar sayı değeri en küçük rakam ise sayı değeri için ne demiştik? Sayının tamamında olan sayılardan en küçüğü. Burada en küçük 1 arkadaşlar. Daha küçüğü yok, değil mi? Atıyorum 0 olsa sayının içinde ona en küçük derdik. Ama burada 1 var. 1'den küçüğü yok arkadaşlar. O yüzden B de 1'dir arkadaşlar. A eksi B'yi sormuş. 5 eksi 1'den cevabımız 4'tür arkadaşlarım. Bir diğer sorumuza geçtik arkadaşlar. Yukarıda verilen sayı örüntüsünün 7. terimi aşağıdakilerden hangisidir? Tekrardan örüntü sorusu arkadaşlar. Şimdi 3, 8, 13, 18. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beşer beşer artıyor. Yani kurallı bir örüntümüz var. Pardon arkadaşlar. Sayı örüntüsünün 7. terimini soruyor. Bu birinci terim, bu ikinci terim, bu üçüncü terim, bu dördüncü terim arkadaşlar. Şimdi 18'in üzerine 5 eklersek 23 arkadaşlar. Bu 5. terim. 28 tekrar 5 ekledik. Bu 6. terim arkadaşlar. Tekrar 5 eklersek 33. Bu 7. terimimiz arkadaşlar. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. terimimiz 33'tür. Yani cevap C şıkkıdır arkadaşlar. Tekrar bir diğer sorumuza geçtik arkadaşlar. 12 milyon 130 bin 67 sayısının yüz binler basamağının sayı değeriyle onlar basamağının sayı değerleri toplamı kaçtır? Arkadaşlar şimdi sayıyı görmek için, daha rahat görmek için sayının kendisini yazalım sayıyla. 12 milyon demiş. 12 yazdık. 130 bin, 130 bin arkadaşlar. 67 0 67. Sayımız bu arkadaşlar. Sayısının yüz binler basamağı, yüz binler basamağı <laughs> Bir saniye arkadaşlar. 12 milyon. Ha, 100 binler basamağı, pardon arkadaşlar. 100 milyonlara gitti aklım. Kusura bakmayın. 100 binler basamağının sayı değeri 1 arkadaşlar. Sayı değeri çünkü sayının kendisi alıyorduk direkt. Onlar basamağı şurada arkadaşlar. Sayı değerleri toplamı kaçtır? Onlar basamağındaki sayı değeri de 6 arkadaşlar. 1 artı 6'dan cevabımız 7'dir arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlamışsınızdır, öğrenmişsinizdir arkadaşlar. BilBul TV kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açıklamalardan diğer kanallarımızı ziyaret etmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizin sınavlarında başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.